Elinizde kenara köşeye attığınız ve artık kullanmadığınız iOS ya da Android cihazlar illaki vardır. Bu videoda o unutulmuş telefonları nasıl bedavaya güvenlik kamerasına çevireceğinizden bahsedeceğim. Bir şekilde eviniz ya da ofisiniz için bir IP kameraya ihtiyacınız oldu. Bunun için ne yapacaksınız? Tek tek sitelerden güvenlik kamerası seçeneklerine bakacaksınız. Yok işte 360 derece döneni, gece görüşlüsü, 1080p çekeni, uygun fiyatlısı derken kafanız karıştı. Fiyatlar da kısa sürede çok arttığı için eliniz kolunuz bağlandı. İhtiyacınıza cevap aslında çekmecenizde kalmış eski cep telefonunuz olabilir. Bu arada birazdan anlatmaya başlayacağım uygulama kesinlikle reklam değil. Sadece bizim de çok içimize sinen bir uygulama. Üstelik bedava ve kullanışlı bir işleve sahip. Alfred Kamera ile başlayalım. Bu uygulama eski cep telefonlarınızı güvenlik kamerasına çevirerek gerçek zamanlı canlı takip ile evcil hayvanınızı, yaşlı bir hastanızı ya da bebeğinizi uygulama üzerinden rahatlıkla takip edebilirsiniz. Bu sayede 3 dakika gibi kısa bir sürede kendi güvenlik kameranızı kendiniz yapmış oluyorsunuz. Yani maliyet yok, montaj derdi yok, kullanımı da bayağı basit. Google Play ya da App Store'dan Alfred Kamera uygulamasını indiriyorsunuz. Önce tek maille iki telefonda giriş yapıyorsunuz. QR kodu okutarak da bağlatabilirsiniz. Sonra birini izleyici, diğerini de kamera olarak seçip direkt kullanmaya başlayabilirsiniz. Uygulamanın içerisinde aslında ihtiyacınıza dair bütün özellikler de mevcut. Şarjı çok yemesine gerek kalmayan düşük ışık filtresi, davetsiz misafir uyarısı, telsiz ve video kayıt özellikleri var. Ve bunlara hiç para ödemeden erişebiliyorsunuz. Tabii uygulamanın premium paketi de var. HD video izleme, kayıt, zoom, yapay zeka destekli kişi algılaması, 120 saniyelik videolar, reklamsız ve son olarak da 14 günlük depolama seçenekleri de geliyor. Buna da ayda 12 TL gibi fiyat ödeyerek sahip oluyorsunuz. Tabii premium pakete geçmek size kalmış. Beni bu haliyle bile etkiledi. Ya bu arada benim elimde şu an 2-3 tane eski telefon da var. Bunları da bağlayabilir miyim diye sorarsanız bu da mümkün. Sadece hepsini aynı ekrandan görebilme özelliği yok. Ben daha dün akşam bunu deneyimledim. Benim de evde bir kedim var. Onun için bir dolabın üstüne koydum. Gizlemek gibi bir derdim olmadı. Sadece kedimi izlemek istiyordum ve nasıl geçmiş bir bakalım.
Dali. Dali. Ne yapıyorsun?
Ve kendi adıma konuşayım, bu uygulama beni büyük bir masraftan kurtardı. Ve kendi evim için de kullanışlı bir çözüm oldu. Aynı zamanda hareket sensörü özelliği sayesinde o her hareket ettiğinde bana da bildirim geldi. Bir de bunu ofiste test ettim. Gerçekten uygulamayı sadece şaka yapmak için bile deneyebilirsiniz.
Negatif özelliklerine geçelim. Uygulama bedava oluşundan dolayı sadece 30 saniyelik videolar kaydedebiliyorsunuz. Eğer ki gürültüden ya da bir hareket sensöründen dolayı aktif olursa da sadece 5-10 saniyelik videolar kaydediyor. Peki bu uygulama ne kadar şarj yer derseniz de telefonunuzun miliamper seviyesine göre değişiyor. Bazı telefonlar 1-2 gün, bazıları ise bütün günü şarjda geçirebilir. Google Play yorumlarında yazanlardan gördüm. Bunun için mekanik zaman ayarlı priz satın alanlar var. Siz de düşünebilirsiniz. Sadece 240p görüntü alabiliyoruz. Yani 480p'ye keşke olsaydı diyenler de var. Ama bu benim için bir eksiklik olmadı açıkçası. Uygulama bedava. Beklentim de benim düşüktü. Bir de piyasada TrackView, VerdiCam gibi alternatifleri de mevcut. Çalışma mantığı çok aynı olduğu için tekrar tekrar anlatmaya hiç gerek yok. Siz de araştırmanızı yaparak size uygun olan uygulamayı tercih edebilirsiniz. Sonuç olarak eşyalarınıza göz kulak olmak için bir CCTV, yeni doğan bebeğinize bakmak için bir bebek monitörü veya evcil hayvanlarınız için kamera istiyorsanız hepsi için mantıklı bir tercih. Zaten memnun kalmadınız ya da yeterli gelmedi, direkt silin yani, akarı yok, kokarı yok. Son dönemlerde IP fiyatlarına bakıp üzülenler için belki alternatif bir çözüm olmuştur. Burada kapatalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.